Ben Kamile Yakşi, Avusturya'dan geldi. Ben de 20 yıldır bel fıtığı vardı. Pazar sabahı bir uyandım, daha kalkamıyorum. Orada gittim o hastane, oraya buraya derken kardeşimin arkadaşı, ben orada çok ameliyat oldum. Orada çok güzel olan o hastane, kapalı ameliyat yaptılar demiş. Dün aradık, bu sabah da geldik. Doktorla görüştük. Doktor ameliyat olman lazım dedi. Ama dedi geçer mi dedim ben. Yavrum dedim, beni dedim ağrılarım dursun, ne istiyorsan yap dedim. Dedi, geçer teyzeciğim dedi, geçer dedi. İyi dedim, baktım işte, sana dedi kapalı ameliyat yapacağız dedi. Bunlar ameliyattan sonra dedi kalkıp yürüyeceksin dedi. Çok iyi hissediyorum. Hiç ağrım falan kalmadı yavrum. Ağrılardan ölüyordum. Bugün hiç ameliyattan çıktım çok şükür. Hiç ne ağrım kaldı ne sızım kaldı. Allah o doktoru cennete etsin.
Abla Avusturya'da yaşıyor. Orada doktorlara gitmiş, ağrıyı kesmemişlerdi. Ben kendisine dedim hemen uçak bileti al doğru Türkiye'ye gel. Eyüp Baykara Hoca'ya. Burayı tavsiye ettiler. Allah ondan razı olsun. Bizi ameliyattan sonra daha görüyorsun işte daha ameliyat olalı 3-4 saat oldu ya. Ne ağrı kaldı ne bir şey kaldı. İnanılmaz mucizevi bir şey. Ameliyatta pansuman yok. Hiçbir şey yok. Yeri bile belli değil. Ondan Allah razı olsun.